Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay olan, inanılmaz lezzetli, muhteşem bir içli kete tarifi hazırladım. Bu tarifte 3 tane bezeden tam 2 tepsi kete çıkıyor. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için 1,5 su bardağı ılık sütü yoğurma kasemin içerisine aldım. Üzerine 1 paket instant kuru maya, 2 tatlı kaşığı şeker ekledim. 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. 2 tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarılarını üzerine sürmek için kenara ayırdım. 1 çay bardağı yoğurt ekliyorum. Bu arada ben yoğurdun oldukça sulu kısmından kullandım. Eklediğim bütün malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra içerisine 1 tatlı kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Ve önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine 1 tatlı kaşığı tuzumu da ekledikten sonra hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Ben bu tarifte toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Klasik 200 mililitrelik su bardakları ile. Ama herkesin ununun kalitesine göre, hatta bu tarifte yoğurt kullandık. Yoğurtun sululuk oranına göre hamurun aldığı un miktarı değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurumu toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve hamurum tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar, özlü bir hamur oluncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum istediğim kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Elime yapışmayan, olabildiğince yumuşacık bir hamur hazırladım. Şimdi hamurumu hemen toparlayarak yoğurma kasemin içerisine tekrar geri alıyorum ve üzerini bir streç filmle örterek oda sıcaklığında hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurun mayalanma süresi bulunduğu ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Hamurumu mayalanmaya bıraktıktan sonra ben de ketemin iç harcını hazırlıyorum. 2 yemek kaşığı tereyağını tavama aldım. Biraz eridikten sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. Daha sonra 3 su bardağı un ekledim ve orta ateşte unun rengi hafif pembeleşinceye kadar sürekli karıştırarak kavuruyorum. Bu aşamada mutlaka sürekli karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Aksi takdirde un yanabilir.
Unumu sürekli karıştırarak güzelce kavurduktan sonra içerisine 3 yemek kaşığı şeker, yarım çay bardağı da ceviz ekliyorum. Ben keteyi tatlı sevdiğim için şeker ekledim. Eğer sizler tatlı sevmiyorsanız şeker ve cevizi eklemeyerek onların yerine tuz ekleyebilirsiniz. İç harcımı güzelce hazırladıktan sonra şimdi soğuması için kenara alıyorum. Bu arada hamurum da oda sıcaklığında yarım saat mayalandı. Benim vaktim olmadığı için sadece yarım saat mayalandırdım. Eğer sizin vaktiniz olursa en az 1 saat mayalandırmanızı tavsiye ederim. Mayalanan hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum ve 3 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Bu tariften 3 tane beze hazırlıyoruz. 3 tane bezeden tam 2 tepsi kete çıkıyor. Eğer sizler daha az kete hazırlamak isterseniz verdiğim ölçüleri yarı yarıya düşürerek bir tepsi kete hazırlayabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem keteyi seviyorsanız bol bol hazırlamanız, çokça yaparak buzluğa atabilirsiniz. İstediğiniz zaman da çıkartıp tüketirsiniz. Hamurumu 3 eşit parça olacak şekilde kestikten sonra tezgahımın üzerinde yuvarlayarak düzgün birer beze haline getiriyorum. Yufka açmakta zorlanıyorsanız bezelerinizi hazırladıktan sonra üzerini örterek 10-15 dakika dinlendirebilirsiniz. Bu sayede daha kolay açılacaktır. İlk yaptığım bezeyi alarak altına üstüne bolca un serpiştirdim ve ilk olarak parmak uçlarımla biraz açtım. Daha sonra da oklavamla açmaya başladım. Dilerseniz merdane ile de açabilirsiniz. Zaten bu yufkayı çok incecik olacak bir şekilde açmayacağız. Biraz kalın olacak yufkamız. Yufkamı açarken özellikle kenarlarına doğru bastırarak açıyorum. Kenarlarının kalın olmaması için. Orta kısmı zaten kendiliğinden incelecektir. Yufkayı açarken yapışmaması için ara ara üzerine az miktarda un serpiştirebilirsiniz. Yufkamı istediğim büyüklükte açtıktan sonra bu şekilde elimle çekiştirerek dikdörtgen bir form veriyorum. Daha sonra üzerine sürmek için 100 gram tereyağını eritmiştim. Eritmiş olduğum tereyağından 2-3 yemek kaşığı kadar yufkamın üzerine döktüm ve fırça ile her yerine gelecek şekilde sürüyorum.
Tereyağını güzelce yufkamın üzerine sürdükten sonra yufkanın üzerine oklavamı yerleştirerek bir ruletle kesiyorum. Gerçekten çok kolay bir kete yapma yöntemidir. Eğer daha önce bu şekilde kete hazırlamadıysanız mutlaka benim tarifimle denemenizi tavsiye ederim. Çok kısa süre içerisinde 2 tepsi keteyi yaptım ben. Yufkamı 8 parça olacak şekilde kestim. Şimdi kesmiş olduğum hamur parçalarının orta kısmına gelecek şekilde iç harcımı yerleştiriyorum. Kenar kısımlarına iç harcından çok fazla koymuyorum. Daha sonra kenar kısımlarını yapıştıracağız. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz benim için yorum kısmına küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Yufkamın içerisine iç harcını yerleştirdikten sonra bu şekilde kenar kısımlarını elimle yapıştırıyorum. Zaten kolaylıkla yapışıyor. Hemen hızlı bir şekilde yufkaların hepsini yapıştırdıktan sonra yapıştırdığım kısımlar orta kısma gelecek şekilde yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra da elimle üzerine hafifçe bastırıyorum ve ketemiz hazır olmuş oldu. Bütün ketelerimi hazırladıktan sonra içerisini hafifçe yağlamış olduğum fırın tepsisine alıyorum. Özellikle bu şekilde yuvarlarken yapıştırdığınız kısımların ortaya gelmesine dikkat edin ki o kısımlardan iç harcı çıkmasın. Hızlı bir şekilde ketelerimin hepsini hazırladım. Daha sonra da fırın tepsilerinin içerisine aldım. Üzerine sürmek için 2 tane yumurta sarısı ayırmıştık. Yumurta sarılarını güzelce karıştırdıktan sonra ketelerimin üzerine sürüyorum. Daha sonra 2 tane yumurta sarısının az geleceğini düşünerek yumurta sarılarının içerisine 1 yemek kaşığı süt ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra da ketelerimin üzerine sürmeye devam ettim. Ketelerime yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıttığım alt üst ayardaki 200 derece fırında pişireceğim. Şimdi ketelerimi pişirmeye götürüyorum.
Ketelerimi 200 derece fırında güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından yeni çıkardım. İlk sıcağı çıktıktan sonra sizlere iç dokusunu da yakından göstereceğim. Gerçekten muhteşem görünüyor. Bu ketelerden bol bol yapıp buzluğunuza atmanızı tavsiye ederim. Altı da üstü de güzel bir şekilde kızardı. Şimdi bölerek sizlere iç dokusunu da yakından gösteriyorum. Tel tel bir şekilde ketemiz pişti. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.